Şimdi son olarak da size Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki bir gelişmeyi anlatmak istiyorum. Bu hafta sonu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı seçimleri yapılacak. Bu seçimler yapıldıktan sonra programı yapacağım önümüzdeki hafta. Ancak bu seçimlerle ilgili birkaç şey de söylemek istiyorum. Bu seçimlerin ana konusu yönetim biçimi oldu. Yani adada iki devlet olarak mı devam edelim yoksa federasyon, yani Kuzey Kıbrıs Rumlarla birlikte bir federasyon yönetime mi geçsin gibi böyle bir tartışmalar sürekli alevlendi. Şimdi şöyle söyleyeyim, ben bir Kıbrıs Türk'ü ve adada Türklerin varlığını koruyabilmek için savaşta yıllarını veren bir mücahitin kızı olarak şunu söylemek istiyorum. Egemenliğimi hiçbir zaman dört yüz doksan sekiz Türk Silahlı Kuvvetlerinden Mehmetçiğimiz ve Kıbrıs Türklerinden mücahitlerimizle birlikte bin altı yüz yetmiş iki şehit vermemize neden olan düşmanla asla paylaşmam. O düşman benim her daim düşmanımdır. Bakın. Ve asla da unutmaz. Dolayısıyla bu yayını kapatmadan Kıbrıs tarihinde ilk kez gençler tarafından yazılan bir rap şarkısı var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Size iyi hafta sonlar diliyorum. Türk'ün olduğu her yer çok güzeldir. Sağ olun, var olun, hoşça kalın.
Kıbrıs'ta doğdum, topraklarım benim. Yüzyıllardır süren özgürlük mücadelenin Lefke sokaklarında sesim yükseliyor. Yunan baskısı altında ama biz pes etmiyoruz. Nokis'ta işte başladı on bir yıl boyunca yalnız etnik temizliğe karşı kucakladık her yanı. Kültürümüz, kimliğimiz, köklerimiz silinmeye çalıştı. Bu topraklar bizim, biz direnmekteyiz hala.
Tisi biz Kıbrıslı Türkleriz. Bu mücadele bizim şanlı geçmişiz. Anavatan Türkiye bizlere yol göster. Özgürlüğümüz için canımızı verme razıyız hep beraber.
Girne sahillerinde özgürlük hayali. Mağusa'nın sokakları bizim, unutmadık asla. Küçük adamız, yüreğimizin özüdür Kıbrıs Türk halkı. Kimse bizi kuruya boğamaz. Küçük çapta herkes birleşti dostlukla ama Yunan'ın planları sabrımızı zorladı. Bu mücadelede Mehmetçik bizlerin yanında. Ölürsem şehit olurum bayrağım için her zaman. Her zaman, her zaman.
Tisi biz Kıbrıslı Türkleriz. Bu mücadele bizim şanlı geçmişiz. Anavatan Türkiye bizlere yol göster.
Özgürlüğümüz için canımızı vermeye razıyız hep beraber.
Mesarya tarlaları rüzgarı hür. Her bir metrekare kanla sulanmıştır. Kıbrıs'taki isimler ana vatanla birleşir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti onurun peşinde koşar. Uluslararası arena zor bir yol. Ambargolar içinde gerçeği bulmak zor. Ama biz hala buradayız, coşku dolu. Kendi kimliğimizle geleceğimizi kurarız. Kurarız. Barış için savaştık düşmana karşı. Kıbrıs Türk halkı sırt sırta sağlam durur. Sahip çıktık Türkiye'mize, dostluğumuz ölümsüz. Her adımda, her nefeste özgürlüğümüz sonsuz. Lefkoşa'nın kalbinde bağımsızlık hayali. Kıbrıs bizimdir, burası bizim ebedi. Yüreğimizde taşıdığımız özgürlük ateşi. Bu topraklar için sonuna kadar mücadele.
T C biz Kıbrıslı Türkleriz. Bu mücadele bizim şanlı geçmişiz. Anavatan Türkiye bizlere yol göster. Özgürlüğümüz için canımızı vermeye razıyız hep beraber.
Kıbrıs ve Türkiye daima bir bütün. Ülkümüz özgürlük sonsuza kadar sürün. Direnişimiz güçlü, asla unutulmaz. Kıbrıslı Türkler özgürlük için varız. Özgürlük için varız.